Dünya tarihinde bugün neler olduğunu duyunca kulaklarına inanamayacaksın. Hemen anlatayım. Tarih milattan önce 10 Ağustos 612. Asurlulara karşı isyan halinde olan Medler ve Babillerden oluşan bir koalisyon, tarihin en güçlü şehirlerinden biri olan Ninova'yı kuşattı ve Asur İmparatorluğu'nun sonu geldi. Takvimler milattan önce 10 Ağustos 30'u gösterdiğinde güzelliği ve zekasıyla ün salmış olan meşhur kraliçe Kleopatra aşkı ve imparatorluğu uğrunda intihar ederek tarih sahnesinden sessizce çekildi. 10 Ağustos 1519'da ise kaşif Ferdinand Magellan 5 tane gemisiyle dünyanın çevresini dolaşmak üzere yola çıktı. Yıl 1792, Fransız devriminin sıcak günleri. Paris'te Tuileries Sarayı basıldı ve Kral 16. Louis tutuklandı. Monarşinin de sonu başlamış oldu. Gelelim 1809 yılına. Güney Amerika'da Ekvador, İspanya'dan bağımsızlığını ilan etti. Dünya sahnesine yeni bir ulus çıkmış oldu. 10 Ağustos 1914, Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini etkileyen bir olay yaşandı. Alman zırhlıları Goeben ve Breslau, Çanakkale Boğazı'nı geçerek Osmanlı'ya sığındı. 1954'te bugün Murat Güler soğuk sulara meydan okuyarak Manş Denizi'ni yüzerek geçen ilk Türk olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Ve 10 Ağustos 1994 TürkSat 1B uydusu Fransız Guyanası'ndan uzaya fırlatıldı. Artık uzay sahnesinde Türkiye'de yerini almış oldu. Senin de tarihe ilişkin böyle bildiğin değişik bilgiler varsa yoruma yazmayı unutma. Ha bir de like atıp abone olmadan geçme.